Bir de şey vardı. Bir gün hani bir yerde çalıyorlardı hani köçek falan da oynuyordu hani.
Abi.
Tevfik abi miydi o giden?
Tevfik abi. Şimdi Kızözü, Kaman'ın Kızözü'nde Faik Ağa'nın düğünü var. Tevfik abimin yanında Çorum köçekleri var.
Evet.
Pullu. Pullu köçek.
Belli yani o zaman değil mi? O zaman köçeklerin hani memleketin şeyleri belli oluyor yani. Çorumlular.
Arma gibi ya.
He.
He.
Canlı yayın. Avusturya'da bak belli olur.
Ne?
Onlar bize gelirdi Ömer Uşağı'na. 3 ay yatarlardı. 3 ay.
Oo.
Tevfik abi nereye düğüne gidecek? Beraber giderlerdi. Köçeğe demiş ki kalkın, Faik Ağa'nın düğünü var. Erkenden gidelim de yerimizi alak.
Yerimizi alan. O zaman ses cihazı falan da yok.
Yok hiçbir şey. Homur'dan geçerken oranın sığır güzeli demiş ki ya arkadaş benim düğün de var. Bunu çalın. Yok adam senin düğünün kusuruna kim bakıyor?
<laughs> Zaman düğününe gidiyorum.
Ağanın düğüne git Faik Ağa'nın. İlkin bunlar varmış Tevfik abimgil. Tevfik Usta'ya yemek getirin. Yemeğe bir kaşık aldık diyor. Bunlar bak Ömer Uşağı'ndan ta Kaman'a yayan gidiyor Tevfik abimgil. Bir cip geldi diyor.
Evet.
Aha bir cip geldi deyince Çorumlu Cafer Kaya gelmiş. O da o zamanlar ünlü.
Ünlülüğü de şu herhalde, özür dilerim. TRT'de bir tane işte Çorumlu Osman Kaya'nın derlediği türküde bir ismi geçmiş. Ünlülüğü o. Evet abi.
Cafer Kaya'dan alınma diye.
Heh.
Cafer Usta'ya yemek getirin. Bir cip daha gelmiş. İşte sağdan soldan gelenler çok da. En ünlülerini anlatayım. Aha bir cip daha geldi demişler. Hep millet cibine geliyor.
Tevfik abi neyle gidiyor?
Yayan gidiyor. Ta Ömer Uşağı'nda 9 saatte Kaman'a.
Yayan gidiyor. 9 saat. <laughs>
Aha bir cip daha geldi deyince Neşet Ertaş gelmiş. O Neşet Usta'ya da yemek verin. Şimdi yemeğini yemişler. Harman yerinde de 15-20 kişi kimi kap kaşık götürüyor, kimi bulaşık yıkıyor filan, kimi çay getiriyor. 15-20 kişi anca ağalar, ustalar demiş. Yemeğinizi yediniz mi? Yedik. Bir fasıl yapın da kim burada daha güzel çalar, beğeni kazanırsa o çalar düğünü. Diğerleri yok.
Hadi Cafer başla demiş Neşet. Yok adam, ben radyo sanatçısıyım demiş. <laughs>
<laughs> Cafer Kaya.
Hani Cafer Kaya'dan alınma diyor ya.
He, meşhur.
Ben radyo sanatçısıyım. Sen başla demiş. Ulan ne olacaksın radyo sanatçısı? Bura harman yeri her demiş.
<laughs>
Cafer çıkarttı diyor. Bir saz çıkarttı diyor Tevfik abim. Yalbırt yalbırt yanıyor saz. Sedef işleme.
Abo.
Barek dağı dumanı var, karın var. Bir de arkasından oynaması, köçekleri kaldırdı diyor. Köçekler de o da Çorum köçeği.
Evet.
Bir ziller var, ah, şu bardak kadar. Çip çipi çip çipi çip çipi çip çipi. Rang kesti diyor. <coughs> Hayırlı olsun ağalar. Sağ ol. Bir alkış geldi Cafer'e. Tevfik abi demiş ki Cafer işi götürür demiş.
<laughs>
Haydi bakalım. Karaoğlan bir de sen dinleyek demişler Neşet'e. Bir saz çıkarttı diyor. Anası dikmiş kılıfını, sazın kılıfını. Arkası büzmeli, lastikli. Saz siyah bir saz diyor. Darbe yemiş bir yerden, çatlamış. Davul deresiyle yapıştırmışlar. Ayakkabı boyasıyla da boyamışlar. Siyah.
Evet.
Ulan diyor deli deli bir akort yaptı diyor. Bir yalandı diyor. Ağzını burnunu bir yalandı diyor. Ay dost başında pare pare karın var senin dedi ya diyor. Hepimiz tuhaf olduk diyor. O sırada Tevfik abimin koçağı demiş ki ustam bundan sonra çalmam değil mi demiş. <laughs> Neşet'ten sonra ne çalacak?
Köçek kakıyor.
Koçağı öyle demiş Tevfik abimin koçağı.
He.
Bundan sonra çalma herhalde demiş. Dur lan ne çalması demiş. Bir de koçağa bakak da gidelim. Kamanlı hak verdi koçağa de.
Aydın Ertürk'ün babası.
Aydın Ertürk'ün babası.
He.
14 metre entaresi vardı.
Vay.
Zilleri dövme zil şu kadar şu kadar var bir tanesi. Bir döndü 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 diyor. Hani bozlaktan sonra oynamasına geçmiş Neşet.
Hı hı.
Döndü diyor. Bir çöktü diyor eteğin üzerine. Paraşüt gibi oldu etek diyor. Kollarını şurada çıkarttı diyor. Kaburrak, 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 kaburrak.
Kırrak kırrak.
Sen de bundan sonra oynaman herhalde. <laughs>
<laughs> O da lafını aldı.
Onun koca da
He, o da lafını aldı. Tevfik amca ne diyor ondan sonra?
Tevfik abim demiş Koçhane. Sen de bundan sonra oynama haydi.
He. He.
Gidelim de şu sığır güzelin düğünü kaçırmayalım demiş.
Oraya varıyorlar.
Oraya varıyor, kardeşlik tarttık düşündük. Senin düğünün <laughs> mahrum mu kalsın değil. Geldik hı demiş. Neşet kovdurdu demiyor mu da demiş. Ben de oradaydım, okuntu da diyordu. <laughs>
Karalı haber ya. Çabuk çabuk gelir karalı haber.
Nasıl?
Karalı haber çabuk gelir Ünal.
Ben de orada okuntu da diyordum.
Yani adam da orada görüyor yani onu.
Görüyor, görmüş zaten.
Bu da diyor ki yani diyor an düğününe herkes gider. Biz düşündük ki ulan sığır güden gariban birisi. Biz varak en azından onu çalak. Kalk kalk demiş hani orayı bari kaçırmayak demiş.